Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BitTorrent'in son durum analizini yapacağız arkadaşlar. Gideceği noktalar ve düşeceği noktalar neresi olacağını, destek ve direnç noktalarını hep beraber çizeceğiz ve analiz edeceğiz arkadaşlar. Videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Bu arada dün çektiğim videoyu da izlemeyenler kartlara bırakacağım. Oradan gidip izleyebilirler arkadaşlar. Chiliz ve Ontoloji'nin analizini yaptık aslında dün de. Oradan da değerlendirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Telegram grubumuza da gelerek oradan da çeşitli sohbetlere katılabilirsiniz. Orada da güzel muhabbetler çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi BitTorrent'e geçecek olursak BitTorrent'in aslında genel bir şekilde baktığımız zaman durumu güzel gözüküyor arkadaşlar. Sebebi de şurada gördüğünüz yükselişten sonra düzeltme yaşadı fakat tekrar bu düzeltmeyi topladı ve hala toplamaya devam ediyor. Yani bu şekilde stabil gitmesi aslında BitTorrent için güzel bir hareket arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Yani aslında baktığınız zaman genel olarak grafikte olumlu gözüküyor. Bu yükselmeyle beraber çok fazla düşüş yaşamadı. Yani tekrardan kendini topladı. Aynı seviyelere geldi ve tekrardan zirve denemeye doğru gidiyor. Şöyle 4 saatlik grafikte bakacağımız zaman destek ve direnç noktalarını isterseniz sizle beraber ilk önce çizelim. Şu şekilde deneyeceği ilk noktalar aslında 41 seviyeleri arkadaşlar. Daha sonrasında da düşeceği noktalar aslında ilk desteği olan bu seviyelerdir arkadaşlar. Bu seviyeleri baz alabiliriz. Daha sonrasında düşeceği noktalar 0.0028 seviyeleri arkadaşlar. Aslında genel olarak baktığımız zaman bu seviyelerde BitTorrent'in gidip geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında BitTorrent bu destek ve direnç noktaları arasında aslında gidip geliyor. Gördüğünüz gibi bu destek noktası arasında gitti. Burayı kırdıktan sonra devam etti ve artık burayı kırmaya doğru yön alıyor. Burayı kırdıktan sonra gideceği noktalar yine bu seviyelerde böyle oynamasıdır. Eğer bu noktayı kıramazsa da şu şekilde bir düzeltme yaşayıp daha sonrasında burada biraz oynayabilir. Yani destek ve direnç noktaları aslında bu işe yarıyor arkadaşlar. Bunları kaldıralım arkadaşlar ve aslında bir çanak formasyonumuzun olduğunu buradan doğru görüyorum. Onu da size bir göstermek istiyorum aslında. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şu seviyeden alırsak eğer şu şekilde bir çanağımızın olduğunu görüyorsunuz. Ve bu çanak formasyonu çalışırsa eğer şöyle aslında daha aşağı alırsak daha doğru olur. Şöyle bu çanak formasyonumuz çalışırsa şuradan da bir kulp görebiliriz arkadaşlar. Bu kulptan sonra da aslında çanağın en dibinden üst noktasına kadar bir trend çizgimizi çizerek şöyle şu seviyelere aslında bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Yani bu çanak formasyonumuz çalışırsa şu seviyelere bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Zaten oradan sonra da 46 ile 50 seviyeler arasında gidip gelir arkadaşlar. Yani şu şekilde buralarda gidip gelir. Psikolojik direnç olan 50 seviyesinde kırmaya çalışır arkadaşlar. Çanak formasyonumuz da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu da BitTorrent için olumlu bir sinyal daha arkadaşlar. Yani genel grafikte baktığımız zaman BitTorrent gerçekten olumlu duruyor ve bu da BitTorrent'te çoğu insanı çekeceğini ben düşünüyorum. Bunları bir kaldırarak Bollinger Bandlarımıza da bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında Bollinger Bandımızın tam orta noktasına dayanmış BitTorrent ve oradan tepki görerek yukarı doğru gitmeyi hedefliyor. Yani ilk seviyeleri aslında 40 seviyelerinden sonra 41'i zorlayabilir. Aslında şöyle baktığımız zaman şöyle bir kulp çizdiğimiz zaman daha deminki gibi bir kulp çizdiğimiz zaman Şu şekilde buralardan tepki görüp daha sonrasında da yukarı gidip tamamlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Kulbu tamamladıktan sonra da gösterdiğim psikolojik direnç olarak 50 seviyelerine gitme ihtimali var arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Yani şu anda genel olarak BitTorrent güzel gözüküyor. Bollinger Bandı'nın üst seviyelerini zorlayarak daha sonrasında da tepki görüp aşağı gidebilir. Yani bunu da baz alın arkadaşlar. Buradan girecek olan arkadaşlar da bu tarz düşüşleri aslında yani şu kadar bir düşüşü kendi göz alması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Daha sonrasında şöyle Bollinger Bandımızı kapatalım. Buradan bir yükseliş trendi vardı aslında BitTorrent'in ama bu trend kırıldı. Gördüğünüz gibi şurada yani şu noktada aslında BitTorrent'in kırıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kırıldıktan sonra da aslında aşağı doğru yol aldı. Eğer tekrardan bu trendin içine girebilirse, 4 saatlik bir mum kapatırsa buradan söylediğim noktalara gidebilir arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Yani tekrar söylemek gerekirse BitTorrent genel grafikte şu an olumlu duruyor. Bu destek ve dirençler arasında gidip gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Şu şekilde tekrardan çizmek gerekirse bu şekilde devam edip daha sonrasında da yukarıları deneyeceğini ben düşünüyorum. En sonunda da 0.50 seviyelerini deneyeceğini düşünüyorum. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. BitTorrent'e bakacak olursak CoinMarketCap'ten şöyle açalım. Şu anki seviyeleri 3.7 milyar seviyeleri. BitTorrent'in şu anda aslında bu yavaş hareketinin sebebi bu market cap'tir arkadaşlar. Bu market cap'in yüksek olması BitTorrent'in yavaş ilerlemesine sebep oluyor. Bunu da dipnot olarak söylemek istedim. Şöyle all time seviyelerine bakacak olursak da aslında 0.0041 seviyelerini 2 gün önce gördük. Ve ben bu seviyeleri aslında tekrardan deneyeceğini düşünüyorum BitTorrent'in. Çünkü Bitcoin'den ayrılması ve çok fazla etkilenmemesinden dolayı aslında BitTorrent olumlu gözüküyor arkadaşlar. Umarım daha iyi yerlere gelir arkadaşlar. BitTorrent'i değerlendiren arkadaşlar da bol kazançlar elde eder. Bunu kesinlikle isterim. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzatıp size sıkmak istemiyorum. Kanalıma abone olup ve videoları beğenerek ve Telegram grubumuza da gelerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.